Canlarım, herkese merhabalar. Bakalım kahve falınızda neler çıkıyor? Şimdi bakalım şöyle şekillerimiz var. Ben bir yakından bakmaya çalışayım. Ne görürsem söylemeye çalışırım şimdi. Şimdi ilk önce burada bir hamile kişi var. Yani ona gelecek olan bir kadın var. Herhalde ki çok yaklaşmış çünkü bayağı bir <laughs> görünüyor yani bak. Görüyor musun? Hamile olan karşısındaki kadın bu. Hani artık hazırlık aşamasındalar belli ki hani hastaneye gitme durumunuz yakın diye görünmüş. İşte annesi, kardeşi yardıma gidecek olabilir. Şimdi burada R harfli. Şimdi S'ye de benzetiyorum. R, S harfli. Biri var. Bu bir kadın. Şimdi çenesi birazcık sivri diyeyim. Burnu da yine öyle. Evet, bu kişinin evlenme durumu var çünkü yüzük çıkmış. Bu da çok net. Şöyle bakarsanız daha net görürsünüz. Bak R harfi, S harfi var. Şöyle yan duruşu var ve şurada bak tek taş yüzük var kenarda. Yani evlenecek olan, söz yapacak olan, belki evlilik teklifi alacak olan var diyebilirim. Aklındaki kişi de olabilir bu. Çünkü senin tam böyle başının üzerinde bu harfler çıkıyor. Ya senin isminde ya aklındaki kişinin isminde varsa. Hani mesela sevdiğin vardır, artık evlenmeyi düşünüyorsunuzdur. Hani adım atarsınız, artık konuşmalar olacaktır diye görünüyor. Şimdi erkeğin yanında da biri var sanki annesi sanırım. Bak şu iki kişi görüyor musun? Erkeğin elinde bir kutu var. Yani bunlar çok mutlular. Bir gelişmeniz var sizin bakalım. Hadi bakalım. Böyle isteme, söz nişan yapacak olanlar çıkmış. Bak güzel çıktı. İlk şimdi bunları gördüm. Sen de olur veya olmaz. Başkasına tutar. Hani ya da senin akrabanda vardır. Arkadaşın evlenir. Bunları da düşünebiliriz tabii ki. Şimdi burada bir bebek var. Bak. Hamilelik haberi alma durumunuz olabilir. Şimdi cinsiyeti göremediğim için söyleyemiyorum ama yani şöyle diyeyim. Bu çocuğun ah bozuldu. İsmini koyarken E harfi olacak onun isminde. Yani yakında demek ki bir bebek haberi duymanız olası. Ya siz olursunuz ya işte etrafınızdan biri olur. Duyacaksınız. Burada şimdi bir kadın var. Saçını toplamış.
Şimdi hediye alıyor bu kadın. Ama burada düşündüğü iki kişi var. Bak şimdi. Bak ben gördüğümü söylerim. Şurada bak kocaman. Görüyor musun kadını? Ama iki kişiyi de düşünüyor burada. Mesela kendini hayal eder karşısındaki kişiyle. İşte yani mesela hani sevdiğine hediye alırken işte şöyle veririm, böyle veririm, şuraya gideriz, şurada buluşuruz gibi. Yani sevdiğine hediye alışı var. Ama çok net görünüyor bak. Şimdi bakmaya devam ediyorum. Şimdi iyi görmeye çalışıyorum. Akrep mi desem buna şimdi? Akrep'e de benzetiyorum, yengeçe de benzetiyorum. <laughs> İkisi de burada şimdi birbirine benziyor ama ya akrep ya yengeç diyeceğim. Şimdi burada bir erkek bir kadın var. Şimdi sanki kadının burcu bu. Akrep diyeyim ya, ona daha çok benzetiyorum. Şimdi kadın bir erkeği düşünüyor. Erkek onu düşünüyor. Yani böyle sanki ama biri başka yere gidiyor, biri başka yere gidiyor. Hala aklınızdadır ama böyle bir küslüğünüz olmuştur belki. Ya da bir yerde gördüğünüz birbirinizi unutamıyorsunuz. Belki de bu. Kadının isminde AS harfi var. Yani bakalım belki de konuşmanız olur. Çünkü birbirinizi çok böyle pozitif düşünüyorsunuz. Kime acaba uyumlanacaksa onlar kendilerini biliyorlar. Bir erkek var uzun boylu. Bir kağıt okuyor. Yanında biri daha olacak. Öyle önemli bir kağıdı o kişiye okuyor. Yani belki de işle alakalı okursunuz ama etrafınızda 3 kişi daha var. Bu duruma karışabilirler de ya da hani onlara da söylemeniz gereken bir durum olabilir. Burada çok güzel yüzlü bir kadın çıkmış. Bak şuraya odaklanırsan yan bakıyor. Bak bu tarafa doğru bakıyor. Yandan yandan birini izliyor böyle. Gideceği bir ortamda hani böyle biri hoşunuza gider, böyle dikkatli şekilde bakabilirsiniz. Yanınızda biri daha var. Bir kadın daha olacak buraya gittiğinizde. Yani hoşlanacağınız biriyle karşılaşma ihtimaliniz yüksek. Kısmetiniz açık. Şimdi burada bir erkek suratı çok net belli. Şöyle sağ yan profil, şuraya dikkatli bakarsanız beyaz olanı göreceksiniz. Bak. Şu. Şöyle göstermeye çalışıyorum ama ışıkta daha da siliniyor sanki. Neyse ben şimdi burada görüyorum. Çok düşünceli bir erkek. Burnu küçük. Gözleri küçük.
Şimdi bunun kalple alakalı düşüncesi var. Şöyle düşündüğü kişide P ve Ü harfleri var şimdi. İsim soy isminde bunlar vardır. Hani bu kişiyi düşündüğü görünüyor, iletişime geçme durumu olabilir. Bir de burada kısmet alışınız var. Ay buna çok seviniyorsunuz. Böyle <laughs> koştura koştura. Yani belki hani para almak için böyle koşturma durumunuz olabilir. Şimdi burada sanki aklınızda birkaç tane böyle düşünce var. Hani nasıl yapayım, nasıl edeyim? Belki iki konu arasında kararsız kalma gibi sanki ya. Bir şeyler almak. Şunu mu alsam, bunu mu alsam? Hani bazen deriz ya da şu işe mi girsem, bu işe mi girsem gibi de olabilir ama bence almakla alakalı bir durum. Yani bir eşya almak mesela. Ya burada çünkü böyle ikisini de alsan aslında sevineceksin ama sen karar veremiyorsun sanki. Böyle bir durumdasınız. Artık yani yine bileceğiniz, siz bilirsiniz paranız neye yetiyorsa onu alın. Burada şimdi iki kişi var, tamam mı? Bir kadın bir erkek. Ama bunları sanki bak çekemeyen biri var bence. Ya sanki böyle onları hani gözü kalıyor gibi yani. Hesaplanıyor diye görünüyor. Yani etrafınızdaki herkese ilişkinizi anlatmayın. Detay vermeyin. Demek ki bak çekemezler çünkü yani illaki çıkar öyle kişiler. Dedikodunuzu yaparlar. Sonra ne olur? Ayrılırsınız. İşte biz buna ne diyoruz? Nazar diyoruz. Konuşuyorlar. Gözüyle görüyor işte nereye gidiyor bunlar, gene buluşmuş bunlar. Ya sanki hiç yani kimse mutlu olmasın, kimse buluşmasın, kimse evlenmesin. Ne yapacak bu insanlar? <laughs> Yani çok değişik tipler var ya. Kendi çocukları her şeyi yapar, bir şey demezler, el aleme bir sürü laf ederler. Bu tiplerden uzak durun. Kime ne? Uçakla yolculuk edecek olan var. Böyle ama eşyalarınız çok olabilir yani giderken. Hani böyle bir tane çanta götüreyim demeyeceksiniz. Bildiğin böyle bavul üst üste konmuş yani. Bakın uçakta görünüyor aşağıda. Ama şurada da bavullar üst üste konuyor. O şekilde gideceksiniz. Gideceğiniz yerin isminde Y harfi olabilir.
Şimdi nereye gidiyorsunuz? Siz daha iyi bilirsiniz. Ben ona karışmam. Hangi ülkeye gidiyorsa, hangi mesela şehrine gidiyorsan onda Y olabilir. Ha mesela Almanya. Başka? Ama onun mesela neresine gidiyorsun işte? Hem onu, tamam onda var da yani. Mesela başka bir ülkeye gidersin ama neresine gidiyorsun mesela? Belki onda da Y harfi vardır yani. Örnek veriyorum. Şimdi bakalım buna da. İki tane kadın. Bir hasta ziyaretine gideceksiniz. Onun başında da biri bakıyor. Yani böyle yatan biri var. O da onun başında bekliyor. Artık çocuğuna bakar, başka biri mi bakar? Şimdi burada küçük bir eşya tutuyorsunuz sanki elinizde ama nasıl bir şey olduğu da görünmüyor işte. Sanki böyle bir şeyi takmak gibi böyle elinizde hani bir eşya kırılır da onu takmaya çalışabilirsiniz yani. Böyle bir durum olabilir. Ya da böyle anahtarlık almak, onu takmak gibi de olabilir. Küçük böyle yani onun gibi bir eşyayı takmaya uğraşıyorsunuz yani burada. Yani şimdi bugün olmuş demiyorum ya da olacak demiyorum zaten. Ne zaman? Belki önümüzdeki günler olacak. Hani önümüzdeki haftalar gibi düşün. Burada iki kişi aynı anda eşya taşıyorsunuz. Bakın. Bak. İki kişi yan yanasınız. Kocaman bir eşyayı aynı anda taşıyorsunuz. Ya hafif bile olsa mesela büyük olduğu için tek başına getiremezsin yani. Hani nasıl bir eşyaysa artık uzun. Öyle. Hani yatak olsa uzun mesela. Mesela korniş gibi düşün. Uzun. <laughs> Şimdi aklıma onlar geliyor. Artık neyse yani. İki kişi taşıyorsunuz. Yine burada böyle kısmet alışı var. Resmen bu çok yakında geliyor ama. Yani bir para gelişi çok yakında. Bir de bir kapıya giden var bak. Çok net yani bu da köşede. Buradaki işiniz de olumlu sonuçlanıyor. Ne için gidiyorsanız. Yani gayet güzel bir fal çıktı. Her şey gönlünüzce olsun. Takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bireysel bakım için yazabilirsin. Onu da böyle sizin niyetinizi kapatıp bakıyorum. Zaten onda da çıkıyor yani sizin niyetiniz olduğu için.